Roket hata yapıyorsun.
Kapa çeneni! Sus. Hadi aç şu kapıyı. Dediğimi yap, aç dedim. Aç kapıyı. Hadi!
Roket hata yapıyorsun.
Anahtarları ver. Çekil şimdi. Git.
Roket yanlış yapıyorsun.
Çekil!
Roket beni dinle.
Bana bak geri zekalı. Asıl siz ormanda öleceksiniz. Anladın mı beni? Defol!
Heh.
Her yere baktım. Roket denen adamı bulamıyorum. Telefonla da ulaşamıyorum. Her şeyi eline yüzüne bulaştırmak zorunda mısın sen? Neden? Şu Şaziye yüzünden mi? Kadının yanından hiç ayrılmıyorsun.
Anne bak, bu onun suçu değil. Onun hakkında konuşma. Zeyn'e dışarı çıkmasını söyledim ben.
Sessiz ol.
Zeyn'e dışarıda gazetecilerin olduğunu söyledim. Onu elimle Pascal'a teslim etmemi söylememiştin ki bana.
Kes sesini. Neredesin sen?
İşler sarpa sardı Zarina. Hepsi senin şu aptal oğlun yüzünden. Bu iş bitti. Bundan sonra Pascal yok artık.
Peki. Tamam. Aaliya baksana. Aa, aa, affedersin. Ah. Özür dilerim. Bardağı fark edemedim. Elbisen de mahvoldu canım. Hadi hemen yıka yoksa leke olacak.
Tabii hemen dönerim.
Aa, Zain, sana, sana bir sürprizim var. Sürprizimi seveceksin. Hemen geliyorum. Hı? Tamam. Aa, affedersin. Zain, Aaliya seni dışarıda bekliyor. Sürpriz. Söylemiştim.
Sürpriz.
Zain. Yenge. Zain. Yenge. Zain. Yenge.
Nasıl bir sürpriz hazırladı acaba? Aaliya?
Sonunda gelebildin.
Elbette canım.
Hadi.
Hayır Aaliya. Zain bir daha hiç dönmeyecek. Onu bir daha göremeyeceksin.
Neden beni bu işe bulaştırır ki? Madem işi bu adamlar yapacak, benden ne istiyorsun? Şaziye oradayken ben niye buradayım ha?
Ee, ne oldu? Bir sorun mu var?
Ha, hayır yok bir şey.
Aaliya bir şey mi oldu canım?
Bilmiyorum yenge. E, tuhaf bir şey hissettim. Sanki bir, bir şey olacakmış gibi.
Git dinlen hadi. Yoruldun herhalde. Zain, hadi götür onu.
Peki anne. Ee, hadi, hadi, hadi.
Gel. Gel hadi gel. Annem onu öldürmenizi istedi. Öldürün gitsin. Öldür hadi. Hadi işini bitirin şunun hadi.
Parti bitti. Ben aslında düşündüm de bu gece diyordum şey biz aslında bu gece... Ne oldu?
Bilmem. Ama çok korktum Zain. E, sanki çok sevdiğim biri tehlikedeymiş gibi hissettim.
Korkmana gerek yok hayatım. Her şey yolunda canım. Yoruldun, dinlenince geçer, değil mi?
Ne oldu? Neden sanki ilk kez görüyormuş gibi bakıyorsun bana?
Bilmem. <laughs> Sana bakmak o kadar güzel ki. Ne oldu?
Bilmiyorum. Tuhaf şeyler hissediyorum.
Hadi kalk. Kalk. Bunun işi bitmiş.
Aaliya, seninleyim ama sen başka bir şey düşünüyorsun.
Üzgünüm Zain. Neden bilmiyorum ama sanki biri beni çağırıyormuş gibi. Adımı söylüyor.
Umarım her şeyi doğru yaparsınız. Hadi çabuk cesedi soğutucuya koyun hemen. Hadi.
Hadi çabuk olun, orman korucuları geliyor. Hadi çabuk olsanız. Acele edin. Yoksa görecekler. Kaldırın şunu. Kaldır hadi. Affedersiniz efendim. E, bakar mısınız? Merhaba, nasılsınız inşallah?
Nereye gidiyorsunuz?
Şey efendim, biz yolumuzu kaybettik de otoyol şu tarafta bir yerdeydi, öyle değil mi?
Hayır. Orası ormana gidiyor. Oraya araçla giremezsiniz.
Aa, öyle mi?
Sola dönün. Sonra karşınıza gelen ilk yoldan sapın.
Tabii tabii.
Acele edin. Hadi hadi.
Teşekkür ederiz.
Gidin buradan.
E, tabii. Cesedi alın, çabuk olun hadi. Hadi.
Aaliya, seninle, seninle olduğumda her şey iyi değil mi?
Alaraka. Alaraka. Neden elektrik gitti?
Elektrik neden gitti?
Ne oldu?
Birden kesildi efendim. Sanırım birazdan gelir.
Hadi şimdi siz yatın çocuklar. Hadi yatın artık.
Peki ya ne var? Ne oldu canım? Uyuyamadın mı?
Tam uyumak üzereydim, birden elektrik kesildi. Ben de korkup kalktım. Yani uyuyamadım.
Önemli değil, ben buradayım. Değil mi canım? Hadi gel. Tamam mı? Hadi.
Nereye böyle? Söylesene nereye gidiyorsun bakalım? Kağıtları imzalattın mı?
Kağıtlar içeride. Fırsat bulduğumda imzalatacağım.
Bu kadar zaman onunla odada yalnız kaldın ama öyle değil mi? Fırsat bulamadın mı? Sabaha o kağıtlar imzalanmış olacak. Ne yap et, imzalat o kağıtları. Şimdi izninle. İyi geceler.
Eğer o kağıtları imzalatırsam, o zaman buradan gitmem gerekir. Yani Aaliya'dan uzaklaşmam gerekir. Ama ben ondan ayrı yaşayamam. Demek ki o imzayı unutacaksın Bayan Zarina.
Zain Abdullah hadi. Hadi uyu artık.
Ona yaklaşamıyorum. Bir de Zain Abdullah var tabii. Aşkıma engel oluyorlar.
Neden korkmaya başladım? Bu duyguya engel olamıyorum. Sanki bir anda korkunç bir şey olacakmış gibi. Ya da olmuş gibi.
Kim bu?
Roket değil mi?
Roket kim?
Roket mi? Bayan Fernandez'in oğlu. Üç yıl önce evden kaçmıştı. Gidip annesine haber vereyim ben.